Sorumuzda denmiş ki coğrafi keşifler sonucu limanlardan öneminin artması ve azalması ile ilgili eşleştirmelerden hangisi doğru olarak verilmiş? Coğrafi keşifler sonucunda Akdeniz kıyısındaki limanların önemi azalırken Atlas Okyanusu kıyındaki limanların önemi artmıştır diyebiliriz. Dolayısıyla Cenova İtalya'da Akdeniz kıyısında olduğundan dolayı önemi azalmıştır arkadaşlar. Rotterdam Hollanda Atlas Okyanusu kıyında olduğundan dolayı artmıştır. Marsilya Akdeniz azalmıştır. Londra Akdeniz, Atlas Okyanusu artmıştır. Artanlar Rotterdam ve Londra olacağı için iki ve dört olacak. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Sorumuzda denmiş ki coğrafi keşiflerin yapılmasında teknik gelişmelerin etkili olduğuna gelişmelerden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Teknik gelişmeler. Sağlam, hızlı ve sağlam gemilerin yapılması. Evet, gemi yapımı teknik bir mesele olduğundan dolayı evet kanıt olarak gösterilebilir. Pusula kullanımının yaygınlaşması. Evet, pusula kullanımı ve icadı da teknik bir gelişmedir. Doğrudur. Cesur gemicilerin yetişmesi arkadaşlar teknik bir mesele değildir. Dolayısıyla olamaz üçüncü madde. İlk iki maddeden cevabımız D seçeneği olur. Öncülümüzde denmiş ki coğrafi keşifler sırasında birçok ünlü denizci keşif keşifleriyle dünyaya iz bırakmışlardır. Aşağıdaki coğrafi keşiflere ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar, Kristof Kolomb Hindistan'a ulaşmıştır diyor. Bu yanlış bilgi. Kristof Kolomb Amerika'ya ulaşmış. Vasco da Gama Ümit Burnu'nun geçerek Hindistan'a ulaşmıştır. Doğru. Magellan gemisiyle dünyanın etrafında dolaşmaya başarmıştır. Doğru. Bartolomé Diaz Ümit Burnu'nu keşfetmiş. Doğru. Vasco de, e, Americo Vespucci Amerika'yı keşfetmiştir. Kıta olarak adlandırmıştır. Bu bilgi de doğrudur. Ama Kristof Kolomb bilgisi yanlış olmuş. Cevap A seçeneği. Öncülümüzde denmiş ki Yeni Çağ Avrupa'sında İspanya'da Engizisyon mahkemeleri kurulmuştur. Bu mahkemelerde Katolik Hristiyanlar dışında herkes cezalandırılmıştır. Yeni Çağ'da kurulan Engizisyon mahkemelerinde Müslümanlarla birlikte Yahudileri de baskıdan kurtaran Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, İspanya'daki Müslümanları İspanya'dan çıkarmaya çalışıyor bu dönemdeki e, Hristiyan dünyası. Ve bu dönem Osmanlı Devleti'nde ikinci Bayezid dönemine denk geliyor. ikinci Bayezid'de hem Müslümanları hem de Yahudileri Avrupalıların baskısından ve mahkemelerde yargılanıp öldürülme cezasından kurtarmak için gemilerle e, İspanya'daki Müslüman ve Hristiyanları Osmanlı ülkesine getirmiştir. Cevabımız ikinci Bayezid yani E seçeneğidir.
Öncülümüzde denmiş ki coğrafi keşiflerin sonucunda Osmanlı ekonomisinin ciddi zararlar görmüş, ele geçirdiği ticaret yollarından istenilen amacı elde edememiştir. Çünkü Osmanlı'nın elindeki ticaret yollarının önemi azalmaya başlamış. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin coğrafi keşiflerin zararını telafi etmek için önlemlerden biri değildir? Komşu ülkelerle yeni ticaret anlaşmaları yapması, evet Osmanlı bu şekilde Akdeniz ticaretini tekrar canlandırmaya, dolayısıyla ticaret yollarını canlandırmaya çalışmış. Kapitülasyonları genişleterek ticari faaliyetleri artırmaya çalışmış tedbir için, doğrudur. Avrupa'daki mezhep savaşlarını Protestanları desteklemesinin amacı bu değildir. Protestanları desteklemesinin amacı Hristiyan birliğini bölmektir, engellemektir. Sokollu Mehmet Paşa'nın kanal projeleri, evet buna karşı bir tedbirdir, telafi etme çalışmasıdır. Hint deniz seferlerinin Portekizlere karşı düzenlenmesinin amaçlarından biri de budur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği oldu. Sorumuzda deniyor ki aşağıdakilerden hangisi coğrafi keşiflerin nedenleri arasında gösterilemez? Bilim ve teknikteki ilerleme sonucunda evet pusula gibi, e, gemi yapım teknolojisinin gelişmesi gibi durumlar coğrafi keşiflerin nedenleri arasında gösterilebilir. Mutlak krallıkların güçlenmesi coğrafi keşiflerin sebeplerinden biri değildir. Doğu'nun zenginliklerini direkt ele geçirmek istemeleri ve ulaşmak istemeleri nedenlerden biridir. Sağlam gemi yapımının öğrenilmesi ve pusulanın Avrupalılar tarafından öğrenilmesi de kullanılması da coğrafi keşiflerin nedenleri arasında gösterilebilir. Cevabımız B seçeneği oldu. Öncülümüzde denmiş ki Avrupalıların yeni ticaret yollarını bulması Avrupalı ve Türkler açısından önemli sonuçlar doğurmuştur. Avrupalılar için olumlu, Türkler için olumsuz olmuş. Buna göre durumlardan hangilerinin Hint deniz yolunun bulunmasının sonuçları arasında olduğu savunulamaz. Osmanlı'nın gümrük gelirlerinin azalmasına sebep olmuş. Çünkü İpek ve baharat yolu kullanılmamaya başlayınca gümrük vergileri azalacak sonuçlardan biridir. İtalyan kent devletlerinin ticari önemlerinin artması tam tersi azalmış arkadaşlar. Çünkü Akdeniz ticareti azalınca İtalyan'ın da önemi azalacaktır. Ticaretle uğraşan, uğraşan burjuva sınıfının zenginleşmesi. Evet, Avrupa'ya dışarıdan malzemeleri getiren, ticaret yapan burjuva sınıfı ticaret yolları sonunda gelişmiştir, önemini artırmıştır. Cevabımız savunulamaz dediği için sadece ikinci madde savunulamaz. Cevabımız B'dir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nin coğrafi keşiflere karşı on altıncı yüzyılda aldığı önlemler arasında gelişmelerden hangilerinin bulunduğu söylenemez. Coğrafi keşifler Osmanlı'nın elindeki İpek ve baharat yolunun önemini azalttığı için Osmanlı ekonomik kayba uğramaya başlamış, Osmanlı çeşitli tedbirler almaya başlamış. Bu tedbirlerden biri ekonomik alanda ıslahat yapma değildir. Çünkü içerideki bu problemden kaynaklanmıyor. Dışarıdaki bir gelişmeden kaynaklandığı için birinci madde olmaz. Fransa'ya ticari ayrıcalıkları vererek Akdeniz ticaretini tekrar canlandırmaya çalışmış. Evet, önlemlerden biridir. Hint deniz seferlerini düzenleyerek baharat yolunu tekrar canlandırmaya çalışmış önlemlerden biridir. Söylenemez dediği için birinci madde söylenemez. Cevap A seçeneği.
Sorumuzda deniyor ki Hint Okyanusu'nda Osmanlı Devleti'nin Portekizlere karşı üstünlük sağlayamamasında, yani başarısız olmasında unsurlardan hangilerinin belirleyici olduğu söylenebilir? Gemicilik teknolojisi evet arkadaşlar belirleyici olmuş. Neden? Çünkü Osmanlı gemileri okyanuslara dayanıklı değil, iç denizlere dayanıklı, Akdeniz'e daha çok dayanıklı. Dolayısıyla gemi, gemici teknolojinin gelişmemiş olması veya okyanuslara dayanıklı olmaması başarısızlığın sebeplerinden biridir. Haçlı İttifakı'nın bununla bir ilgisi yok. Taht kavgalarının yaşanması bu dönemde böyle bir şey de bilmiyoruz. Sadece birinci madde ve başka maddeler de var ama verilenler arasında sadece birinci madde bu başarısızlığın belirleyici sebep olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A seçeneği. Öncülümüzde deniyor ki on altıncı yüzyılın başlarıyla birlikte e, deniz aşırı ülkelere ulaşmayı başaran İspanyol ve Portekiz denizciler sömürgeciliği yeniden canlandırmışlardır. Bu durum gelişmelerden hangileri neden olduğu söylenebilir. Bakalım donanma gücünün ön plana çıkmasına evet neden olmuştur. Çünkü deniz aşırı ülkelere gitmek için donanmanın olması gerekiyor. Avrupa ekonomisinin güçlenmesine evet sömürdükleri yerlerin zenginliklerini Avrupa'ya taşıdıkları için Avrupa ekonomisi zenginleşmiş, güçlenmiş. Kıtalar arası etkileşimin artması evet deniz aşırı ülkelerden malları getirdiklerinden dolayı kıtalar arası etkileşim artacaktır. Cevabımız da E seçeneği olacaktır. Sorumuzda deniyor ki yukarıdakilerden hangileri sonucunda Osmanlı Devleti'nin gümrük gelirleri azalmıştır? Ümit Burnu'nun keşfedilmesi sonucunda Hindistan'a Avrupalılar direkt ulaştığı için İpek ve baharat yolunun önemi azalmış. Bu da Osmanlı'nın gümrük gelirlerinin azalmasına sebep olmuş. Amerika kıtasının keşfedilmesi Osmanlı'nın gümrük gelirlerini azaltmaz. Çünkü İpek ve baharat yollarının önemini azaltacak bir durum değildir bu. Dünyanın yuvarlak olduğunu anlaşılması da yine İpek ve baharat yollarını öldürmez. Burada Osmanlı'nın İpek ve baharat yollarını öldürecek bir madde sadece birinci madde var. Bu da Osmanlı gümrük gelirlerini azaltacak bir etkiye sebep olur. Cevabımız da A seçeneği olur. Sorumuzda denmiş ki coğrafi keşifler sonucunda ticaret yollarının yön değiştirmesinin ve burjuva sınıfının güçlenmesinin Avrupa'da alanlardan hangilerine doğrudan değişimin yaşanmasına neden olduğu söylenebilir. Burjuva sınıfının zenginleşmesi ve güçlenmesi direkt toplumsal bir değişimdir. Doğrudan etkili olur. Ticaret yollarının yön değiştirmesi ve ticaretten Avrupalıların para kazanması direkt doğrudan ekonomik anlamda değişime sebep olur. Siyasi anlamda ise arkadaşlar doğrudan sebep olmaz, dolaylı anlamda sebep olur. Dolayısıyla siyasi sebep doğrudan olmadığı için cevap bir, iki yani D seçeneği olur.